Selamlar millet, GTA 5 playlist videolarımıza her zamanki gibi hoş geldiniz. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Keşfedin de geldiyseniz bir fırsat verin, izleyin. Umarım siz de bizim gibi eğlenir ve keyif alırsınız. Daha fazla uzatmıyorum, sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Videoyu beğenirseniz de lütfen like, yorum atarak özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Başlıyoruz.
Biz geriden gideriz, hiç sıkıntı yok.
Hakan biz seninle gene takılalım.
Birisi McLaren almış.
Bu ne kaplan kaplan.
Ya dur oğlum, ya senin ne derdin bende var?
Yapıyorum oğlum, sana vurmazsan bak bu İsmet'e bak
Ya oğlum küfür etme.
Ya küfrü alır sokar sokar.
Ya oğlum. Ben senin var ya ben.
Hakan çok
küfür etmiyorum bak ben şey diyorum Hani araba düşün bir tane.
var ya.
Öküz.
Üstüne tahin
Öküz.
Oğlum ne oluyor ya?
Öküz, öküz.
Oha!
Ne oluyor ya?
Kanka arkadan vuran kim amına koyayım?
Hakan uçtu amına koyayım.
Pardon Enes.
Özür dilerim. Bak içeriden girdim
atamazsın ya.
Enes düz git Enes, Enes düz git.
Düz git valla götümüzü kaparlar ha.
Ananı ya.
Oğlum ya.
Ya Ömer abi.
Birisine çarptım ki.
Benim
Herkes benden bir şey bekliyor. Manyak mısınız lan siz?
Ömür'ün üstüne düştüm amına koyayım. Ömür'ün üstüne düştüm.
Ömer abi diyor ben ne yaptım amına koyayım?
Ya Enver ya. Gene vurdun bana.
Ömür'ün üstüne düştüm.
Lan.
Be
Allah kahretmesin senin.
Ya
Olcan götüne geleceğim senin. Kaplan.
Ha.
Olcan'ı oyalan. Olcan'a varmam lazım.
Niye duruyor? Niye oyalayayım oğlum, adam yarışıyor nasıl?
Önümden pembeli pembeli.
Yok geleceğim ben onun götün.
Ya Ya Totoçlardan lütfen net bir şekilde bahsetmeyelim.
sokacağım seni.
Pembe hız ver.
Bunlara uçarak gidiyorum, kusura bakma.
Arkadaşlar küfürleri en çok eden şeydir.
Hakan şey.
Öyle kanka vallahi hak ediyorum. Şu önümdekiler hak ediyorum.
<laughs>
Önümde 7 kişi var, 7'si de hak ediyorum.
Adam ne güzel kendini frenliyor. Ay kurban olurum ağzının yayına.
Ay naranı ekmeğin arasına koyar, pidenin içine koyar.
Ya sus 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 sen sus. Sen sus.
Üstüne de kaşar koyar. Kaşarlı pideli lahmacunlu nara yapar yerim.
Çok boş yaptın.
Sana ne oğlum, nara benim nara.
Ya
biraz
satın aldım.
Gene aynı ya.
Biraz dolu yap.
Aynı ya. Hiç şey yapmıyor.
Nara ya. Bir kere sokuyorum arkanı.
At at kanka at at.
Atmıyorum.
Takla attım tamam.
Ne koyayım. Salatalık mı?
Selam.
Of. Of.
Mu ne gördün gene?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Çok tırstım.
Oğlum ne yapıyorsun?
Yan döndü araba, bilerek olmadı.
Allah seni ne yapıyor ya?
Mahsun dönüşü yapıyorsunuz mu?
Aa, Mahsun dönüşü yaptık demin. Havada bir de gökyüzünde.
Mahsun dönüşü yapıyorsun.
Göklerde kartal gibiydi.
Senin arabanın lastiklerinin Ayarının
ayarının. Yapılmıyor ama uçuyorsun sonra. Fizikler gerçekçi.
Senin lastiklerinin ayarına ben yani.
Yer çekimi yok kanka. Forza'da yer çekimi
Ama bilerek olmadı iki kere de.
Senin ben kabiliyetini atlayayım ben he mi?
KBT ne dedi? Oy ne dedi?
Pardon. Pardon.
Ha, doğru Oğulcan.
Hiçbir şey olmadı Enver'e. Enver'e vurdum arkadan, gram oynamadı adam.
Kanka arkamda yoksun lan. Bana vurmadın.
Oğlum ben vuruyorum nedense.
Kanka yoksun arkamda.
Allah Allah.
Yoksun olmadı da.
Ama arkandayım şu an. Biraz uzaktayım ama.
Koyayım şuna bak, kim o deli uçak? Uçak fırla yapılıyor oğlum. Kim o, Oğulcan mı? Oğulcan sen ne yaptın?
Virajlar ya. Nasıl virajdır ya?
Nasıl arıyorsun oğlum Oğulcan? Koyayım Oğulcan.
Ya İlhan, sadece İlhan konuşuyor anasını satayım. Bir de pato küfür ediyor anasını satayım ya.
Arkanda gelişme görüyorum. İki.
Ana ne oğlum ya?
Arkanda gelişme görüyorum. Önceki oyunlarda
Ay senin ağzına tüküreyim İlhan ya. Gerçekten ya.
Ya ağlayacaksan Oğulcan'la yarışayım.
Zaten ben ne yarışıyorum?
Aa, arabanın canım kalmadı Oğulcan.
Beşinci kim?
Hayır.
Benim.
Oğulcan koyayım seni. Seni götünde Isıracağım ısıracağım.
Ananın neyden abiyim?
Arkadaşlar bu arada birazcık rahatsız olduğum için ister istemez şey surat ifadem falan filan baya kötü oluyor. Biraz hasta gibiyim. O yüzden surat ifademden şey yapmayın lütfen. Yani ne oldu falan, canım mı sıkıldı falan filan. Kesinlikle yok. Zaten İlhan'a laf anlatamıyorum ama acayip yorgunum. Birazcık rahatsızlık var. Neyse sizi oyunda tekrar baş başa bırakıyorum. Kusura bakmayın. İyi seyirler. Like, yorum atarak da destek olmayı unutmayın her zaman gibi.
Tamam.
Hı.
Tamam söyleme onu.
Taktici taktici taktiğe getirmiş canım.
Oğlum bir ara ne izleniyordu lan o adam?
Evet. Erik'in Minecraft. Buradan Oyun Portal'a ve Bılbıl TV'ye selam.
Mini. Bulbul TV kim?
Bulbul TV ne lan?
Sarp.
Ya niye benim kanalımda reklam yapıyorsunuz? Para
Niye benim reklamımı yapsana piç.
Selim abi olsa oynamaz mısın onunla oyun?
senin İlhan sen böyle konuşuyorsun ya, seni hiçbir zaman reklamını yapmayacağım.
Yaptım bile bugün. Bugün yaptım.
Yapmadım. Yapmadım ki.
Bugün yaptım. Bugün yaptın.
Ya yürü git. Ya yürü git.
Yaptın oğlum Discord'da. Şimdi kendi
Onu da yapmay. Onu aklıma gelen o değildi, onu da yapmayacağım.
Oba abu.
Olur. Ben Naram bana yeter. Nerede terkin Naram Naram.
Hakan nerelerdesin canım?
Sanki Nara kendi Discord kanalında paylaşıyor videoyu anasını satayım.
Aynen öyle kardeşim. Gelin kanka gel.
Yo onların Nara sayesinde, ben Nara sayesinde buralara geldim.
Biraz zor galiba Hakan'a.
Nara olmasaydı oğlum aldınız lan.
Hakan'a geçişler biraz zor oldu galiba.
Oğlum zaten onu biliyoruz. Sen tek başına adam olacak bir insan değilsin.
Ağlayacaksan Nara'yı alayım gideyim.
Git.
Nara gelecek mi? Çiğ köfte yeriz.
Oo, videoda kavga var.
<laughs>
Alın beni, ben uyuyacağım.
Oo kavga var Nara, görüyor musun? Kavga ediyor.
Aa, video başlığına İlhan ve Totoşlukları yazabilirim.
Bak Nara için kavga ediyoruz amına koyayım. Nara ne kadar önemli bir adamsın ya. Of, keşke senin gibi olabilsem.
Keşke.
Keşke. Ama kaplan gibi olmak istemiyorum. O çünkü göt.
Ya
Göt.
Hala.
ya ya
Göt. Göt.
ya tam bir şerefsiz ya.
Götsün oğlum sen.
Ağzına tüküreyim.
Bilerek yapıyor.
Yo yo bilerek yapıyor.
Hayır.
Bütün küfürleri bilerek yapıyor. Ben istemedikçe bilerek yapıyor her şeyi.
Hiçbiri.
<laughs> Oğulcan bizi aydınlattığın için teşekkür ederim.
Bilerek yapmıyorum ya.
<laughs>
Oğuzhan'ın götün değil mi? Oğuzhan o yüzden öyle diyor.
Bu özgün bilgilerin doğrultusunda.
Ben birazdan götürmez onu.
Akşam.
Oğlum bu kaç turluk?
6.
3.
6.
6 mı?
6 yaptım oğlum. 6 yaptım oğlum.
Şaka mı yapıyorsun?
3 tur 3 tur 6 değil.
Şaka mı yapıyorsun?
6 tur olsa ben amına koyayım 6 tur kopardım sıkıntıdan.
Şaka mı yapıyorsun?
Oğlum. Ağzımıza sıçarsın öyle.
Bir de fazla bir yeter de buna amına.
Size tur bindireceğim. <laughs> Şaka mı yapıyorsun?
Ya sen kimsin bana turu bindireceksin? Sus lavuk ya.
Sonuncusun eşek. Sonuncusun eşek, konuşuyor mu?
Evet. Sonuncu muyum tekrar bak.
<laughs> Oğulcan ne yaptı lan sana?
Kim geliyor arkamdan?
Aşağı dinleme, aşağı dinleme. Oğulcan aşağı dinleme.
Ha, o <laughs> Enver geliyormuş. Duvarlara sürttü.
Eşek yalancı, eşek yalancı.
Enver ne yaptın sen az önce?
Kanka içimde spawn oldun, ne yapabilirim ya?
Ya her
Hayır, sana sıkıntı oldu o yüzden.
Ya biliyorum da yani ben ne yapabilirim?
Biliyorum da aşkım ya, pardon.
Eşya dinleme, eşya dinleme, eşek yalancı.
Eşya dinleme, İlhan'ı tekmele.
Eşya dinleme. Eşya dinleme, kaplanı yala. Şey, yani zıpla yani.
Ya gerizekalı it.
Kardeşim,
Arkadaşlar lütfen yorumlara İlhan ne kadar terbiyesiz bir itsin yazar mısınız? İti bence YouTube sansürlemez.
Arkadaşlar yorumlara kaplan ne kadar terbiyesiz bir kopkesin yazar mısınız?
İtsin ben.
Kopkeyi YouTube sansürlemez.
Dangalak diyelim biz ona.
Dangalak der mi yazar mısınız? Evet dangalak.
Andaval da olabilir.
Dangalak, dangalak. Atırsız da yazabilirsiniz çünkü at satmayı çok seviyor kaplan. Elinde 500 kiloluk beygirler var, alabilirsiniz arkadaşlar bu arada.
Al işte ya.
Ya oğlum daha geçen satıyordun amına koyayım at yarışlarında. Oynasınlar diye millet satıyordun.
Ilgan yandı kullanıyor onu.
Ben yanında yapıyor zaten ama
Ya ne diyorsunuz oğlum?
Yoksa GTA'yı
Hakan gel. Hakan.
Ne?
Peşindeyim.
Herkes bir şey söylüyor oğlum. Ne diyeceğim tabii ki. Ne var lan ne?
Dayım.
Hadi inşallah.
Bir köy var Nara'da. Bu arada arkadaşlar birinciyim.
Ağlayacaksan Nara'yı alayım diyeyim.
Senin bahtına sıçayım ben.
Birinci olmuş.
Bu arada finishte bekliyorum. Bu arada finishte bekliyorum.
Sen Enver misin oğlum?
Finishte bekliyorum. Finishte bekliyorum. Hakan mı geliyor? Hakan gel. Finishte bekliyorum.
Ya kardeşim ben Nara'yı da alır giderim değil mi Nara? Nara?
Aynen öyle.
Gel Nara biz seninle chill chill takılalım. Önümüzde daha nereden baksan 14 tane daha şey var.
Hakan geliyor. Hakan ya.
Aynen orada var.
Sen bitir kanka ya.
Hakan gel Hakan.
Bitir bitir.
Olcan,
Oğlum ikinci sensin anasını satayım. Şu kim?
Olcan.
Gir <laughs> bana girmeye çalıştı.
Evet seni birinci yapmaya çalışıyordum orada.
Olcan.
Geri geri geldim kanka, ben tırstım biraz.
Olcan nereye?
O kadar birinci yarışmışım yani, birinci olayım dedim.
On yarış ne lan acaba, şey olsun lan.
Ne Söyle.
Overtime
Aa, birisi uçuyor.
Oğulcan ya sen Oğulcan sen İlhan mısın? Niye terbiyesizlik yapıyorsun ki? Boş ver oğlum, sen onun gibi terbiyesiz bir adam değilsin oğlum.
Olcan deyip
Kaplan Bey.
Cevap vermiyorsun.
Kaplan Bey.
Yarışı mı bıraktın hani?
Oğulcan, Oğulcan bu arada birazdan videoyu bitireceğim.
Göremiyorum ben.
Videoyu bitirince sana bir şey söyleyeceğim. Senden çok rica ediyorum. Orada sorduğum, söylediğim şeye cevap ver lütfen. Orada birazdan. Birazdan.
Benim araba uçtu lan.
Birazdan. Her şey birazdan.
Birazdan. Şimdi değil. Biraz.
Birazdan. Geliyorum.
Birazdan.
Birazdan. Bekle.
Birazdan.
Bekle. Like, yorum atarak özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. Başlıyoruz.
Basınca?
Hadi bakalım.
Shift.
Tamam. Sürekli öyle gidiyorum.
Başa basınca.
Aa, hızlı başlangıç yok. Yok var mı?
Var.
Aa, ben mi yapamadım o zaman? <clears throat> Hakan o zaman rüzgarını ver.
Mansur abi sen geç benim önüme.
Ben sağından geçeceğim şu engelin.
Bu ne oğlum arkaya?
Enver ön kaldırarak gidiyor o da.
Oğlum Hakan Hakan oğlum. <laughs> Oğulcan düştü.
O ne lan?
O nasıl oldu ama?
Ya.
Motor çetesi gibiyiz mübarek.
Çekil lan! Adını s**eyim Hakan.
Sen yaptın oğlum.
Hakan abi.
Sen vurdun bana. Sağımdan sola vurdun sen.
Hayır. Hiçbir şey yapmadım ben. Sen gelip bana vurmaya çalıştın. Lan vurmayın arkadan.
Tamam,
Yapma.
Yapma.
Şimdi düştük normal ya. Öyle.
Ay sonuncuyum ya.
Bam.
Bunlara kendisini intihar etti.
Ha, direkt attım kanka.
Aa senin.
Bu arada hangi... Oğlum Loka geride mi dolduk ya? Hangi tuş bu arada ön kaldırıyor? 2 mi?
5 5
CTRL.
5'te takla tamam.
5 CTRL'de mi yapıyor?
CTRL'de kaldırıyor.
Ha tamam. 5'te taklaya geliyordum.
İki tuşlu olur.
Hakan abi bir şey yapma.
Hı.
Ya.
Daha demin havada 2 takla attım da harikayım.
Gerçekten normal.
Hop erkek ya.
Aa, sonra kafamı vurdum.
Öldüm.
Bence şuradan gidersem daha hızlı giderim. Öyle olmuyormuş. Böyle gideceğiz artık.
Oğlum ben nasıl dördüncü oldum? Ne yaptınız lan? Siz kaza mı yaptınız?
Öldüm.
<laughs>
Takla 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 takla.
Where go? I think go go. No, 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 no.
Oy.
Ne güzel harita lan. Hakan abi dost bir şekilde gidebiliriz. Git.
Bakayım ya. <clears throat>
Ana önümdeki kaplanmış.
Yes.
Şimdi fark ettim.
Hakkını helal et, hızını alabilirim Hakan abi.
Garip oyun.
Ya gözümü alıyor güneş.
Güneşi
Ama Nara'nın yüzünü gördüğüm kadar aldığı kadar değil.
İnşallah iyi bir şey demişsindir.
İyi bir şey dedim kanka.
Ha tamam. <laughs>
Sakin ol lan.
Kanka takla atarak uçuyorum da.
13.
Ya ne alaka ya?
İlhan ne abi İlhan?
<laughs> Çarptı değil mi?
İlhan <laughs>
kendi etrafında dönüyor.
Daire çiziyor. Manyak
At tekerleği patlattı. Salak.
Anam.
Oğlum bu konuşmuyor ya. Atın bunu.
Erkek dediğin 7. olur.
Tabii. Göt olanlar da 8. mi oluyor?
Oy. Bu arada İsmet'i son saniye geçtim.
Ne alaka ya, ne alaka?
Ne diyeceğim?
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen like, yorum atarak özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. Discord'a gelerek paylaşımlardan daha hızlı bir şekilde faydalanabilirsiniz. Canlı yayınlarda sohbet, muhabbete bizle birlikte katılabilirsiniz. Diğer platformlarda da takip ederseniz çok memnun olurum. O zaman daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın millet.